Vay canına! Aman Allah'ım, harika görünüyor. Biraz da bana ver anne.
Son zamanlarda çok kilo aldın, bu yüzden yemene izin vermiyorum Limon Efendi.
Ne? Nasıl yani? Bu hiç adil değil.
Vallahi kusura bakma Limon. Senin sağlığın için bunu dolaba kilitleyerek tedbir almak zorundayım. Ben dışarı çıkıp arkadaşlarımla kafede buluşacağım. Sen de boş durma. Ayakkabılarımı tertemiz olana kadar sil.
Ben senin hizmetçin miyim? Çok beklersin. Sonunda gittiğine göre şu meyvenin tadına bakabilirim. Bu çekiçle kilidi kırmam lazım. Vay be, gerçekten işe yaradı. <laughs> Bu meyve harbiden çok lezzetliymiş. Eyvah! Sadece bir lokma yiyecektim, intikam alacağım diye hepsini yemişim.
Birkaç dakika sonra.
Ben geldim beyefendi, neredesin? Oha! Bütün meyveyi nasıl tek başına midene gömersin? Seni asla affetmeyeceğim, cezanı çekeceksin. Seni aç gözlü yaramaz köpek.
Dur yapma anne. Aslında o meyvenin kabuklarını kullanarak ayakkabılarını güzel dokunuşlar yaptım. Çok beğeneceksin anne.
Oha! Gözlerime inanamıyorum. Sen mükemmel bir detaysın Limon.
Oh be, kurtuldum vallaha.
Arkadaşlar, bu videoyu beğenin, abone olun ve yorumda Limon'u tebrik edin. Belki bize başka yeteneklerini de gösterir.